Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma, yeni videoma, balkonuma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Safranbolu buza kesmeye başladı. O kadar soğudu ki hava, yani geçen hafta 30 derece sıcaklık vardı gün içerisinde. Geceleri tabii ki de hava sıcaklığı düşüyordu ama kar kürüme araçları gidiyor dostlar. Şu ses geçsin, sinirim bozuluyor. Benim bu evden yani taşınma sebebim arkadaşlar bu sesi olacak yani kesinlikle. Kar yağışı yarın geliyor diyor. Yani merkeze yağar mı bilmiyorum ama yüksek kesimlere kar yağışları başladı zaten arkadaşlar bugünden. Bugünü yağmurlu, yarını karlı gösteriyordu ama bugünden başladı kar yağışı. Buraya da yağmur şeklinde dünden beri bir yağış var dostlar. Şöyle bakın, güneşi gördüler. Soğuğu da yaşıyorlar. Arkadaşlar hava 30 dereceyken bile geceleri soğuğa çalıyordu. Yani soğuk çıkıyordu. Öyle yaz akşamı gibi değil tabii ki de. O da bunların böyle keyiflenmesine neden oldu. Bakar mısınız? Hem soğuğu yaşadılar hem sıcağı yaşadılar. Keyiflerine diyecek kalmadı arkadaşlar. Şöyle benim bu balkonum açıkçası çok fazla renklenemiyor dostlar. Çünkü kapalı balkon, cam balkon. Hani güneş alıyor, rüzgarı almıyor, işte güneşi süzülmüş şekilde alıyor, esinti almıyor. Soğuk, çok böyle dondurucu soğuğu almıyor. O yüzden bu balkonda çok fazla böyle renklenmeler olmuyordu. Ama şimdi bir günün içinde gündüzleri yaz, geceleri kış olduğu için arkadaşlar ne diyeyim, kapalı balkondaki bitkileri bile o hava renklendirmeye yetti. Size şöyle göstereyim dostlar. Başka şuna bakın. Bakın nasıl güzel renklendi. Görüyor musunuz? Şuna bakın arkadaşlar. Bu da şöyle alev alev bir rengi oldu arkadaşlar. Buna bayılıyorum. Ay, bundan aslında çokça böyle yedeklemem gerekiyor ama kıyamıyorum arkadaşlar. Birazcık nazlı nazlı yavaş yavaş büyüyen bir tür. Benim bunu aldığımda da dostlar şu boydaydı. Bu kadar boyu yoktu bir de yani. Hani tek dal şöyle bir fıstıktı, 5,5'luk saksıda aldığım. Hani büyümesi için o kadar çok can atıyorum ki o yüzden yedekleme de yapamadım.
Şöyle bu da başka bir verigatalı bir para ağacımız. Bu da çok çok özel bir tür arkadaşlar. Şu klasik para ağaçlarımızdan değil. Para ağaçları da harika türler dostlar. Birazcık soğuklara <clears throat> dayanıklı değil fakat azimli. Yani soğuk vursa bile arkadaşlar yapraklarını döküyor. Daha sonrasında havanın ısınmasıyla dallarından tekrar dünyaya merhaba deyip kaldığı yerden devam edebiliyor. Şimdi şu fıstığım da dostlar şöyle bakın, şu bebeğini büyütmüştü. Daha sonrasında şöyle aralardan karanlık çıkıyor. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Karardı. Hep yavrular vermiş. Bu Marnia Leposta'nın geçen hafta yavrularını göstermiştim arkadaşlar. Her gün yeni bir yavru görüyorum. Her gün. Bu da delirmiş gibi yavru derdinde. Evet, şu kaktüsün bile arkadaşlar renklendi. İlk geldiğinde sarımsı, yeşilimsi, turuncumsu renklere hakimken bakın güneşlerin açmasıyla birlikte pembemsi, kırmızımsı renkler aldı. Kivim bile orada renkleneceğim diye uğraşıyor. Kızım senin kökün yok. Sen ne renk şovu yapacağım diye uğraşıyorsun. Kök. Aa, fıstığım benim fıstığım. Tüh, bilseydim öyle cart diye çeker miydim? Köklenmiş. Güzel kızım. Sana ben tek bir güzel bir saksı yapayım. Hatta şunları da göstereyim. Buraya dikelim arkadaşlar bunu. Bunun da bir evi olsundu. Bunun bir de miniği vardı. Orada mı acaba? Evet. Bunun miniği de orada. Evet. Miniği bile köklenmiş dostlar. Şöyle göstereyim. Gösteremeyeyim. Göstereyim. Göstereyim tabii. Şöyle. Şimdi donan bitkilerimiz olmuştu ya. Gün içerisinde -13'ü gördüğümüzde ben camı böyle açık bırakmıştım. Buradan gelen soğuk şurada birkaç tane aynı arkadaşlar dondurmuştu. Onlar da nelerdi? Sunburst'um donmuştu ve <clears throat> neydi sen? Castello. Castello'm donmuştu arkadaşlar. Ve şundaki, şimdi şunların alt yapraklarını alıp bunun içine koydum. Bunda da kivim vardı arkadaşlar. Kivimi tam olarak hatırlayamadım ama geçmiş videolarıma bakacağım bu saksıda ne varmış. O gitmiş arkadaşlar. Bunları ben böyle elimin altından kaldırmıştım. Şöyle şu en üstteki rafa koymuştum dostlar. Her gördüğümde içim bir cız edip üzülüyordum. Üzülmemek için elimin altından kaldırdım. Dedim ki birazcık zaman geçsin Deniz, ondan sonra bakarsın, giden gidecektir zaten o sürede, kalan da kalacaktır dedim. Şöyle Verigatalı bölümleri, rozetleri kalmış arkadaşlar. Şurada benim bir tane albinolu rozetim vardı. O kendine gelememiş. O esela. Bu da albinolu bir rozetti. Hatırlayanlarınız vardır. Gerçi onun bu olabileceği <laughs> insanın aklına gelmez. Çok kötü bir durumda ama çiçeğe durmuş zaten dostlar. Bu rozetim gidecekmiş. O donmakta bahanesi olmuş. Ama türümüz burada arkadaşlar. Allah sağlık verdikten sonra yolumuza devam. Şimdi bu kiviyi tekrar buraya alacağız. Buradaki kivimiz gitmiş. Şu dostlar, şunu göstereyim. Ayniyumların keyfine diyecek yok dostlar. Ayniyumlar coşmuş durumda. Göstereceğim. Şimdi şöyle renklenmelere bir bakın. Tam ısır beni deniz diyorlar arkadaşlar. Beni o kadar tahrik ediyorlar ki. Şimdi yiyeceğim. İftarda bunlarla kendime salata yapacağım. O derece. <laughs> Şöyle. Bakar mısınız dostlar? Birbirlerine çok benziyorlar. Şimdi bunu gören bitki dostum, pardon, <laughs> arkadaşlarım, dostlarım, eve gelenler diyor ki bununla şu aynı değil mi diyor. Değil diyorum. Peki diyor bununla bu aynı değil mi diyor. Değil diyorum. Peki bununla bu aynı değil mi diyor. Değil diyorum. Hepsi farklı. İşte yani ilgi alanı olmayınca insanlara hepsi aynı gibi gelebiliyor ama ne alakası var yani? Bakar mısınız? Bu nere? Bu nere yani? Bu nere? Bu nere? Yani hiç alakaları yok. Benim ilk aynıyumum da budur arkadaşlar. Bu işi ilk başladığımda yaklaşık bir 6-7 sene oluyor ben bu işe başlayalı dostlar. Oğlumu hamileliğim döneminde başlamıştım. Yani aynıyum türlerini bilmiyorum. Yani aynıyumun varlığından haberim yok. Şunu görünce böyle bir çıldırmıştım. Kendimden geçmiştim. O an demek ki şunları falan görseymişim arkadaşlar aklımı yitirirmişim yani, değil mi? Yani çıldırmıştım. Böyle bir yeryüzünde diyorum bitki mi vardı? Allah'ım yani sana şükürler olsun. Yani şu güzelliği göremeden ölmek var dostlar. Yani düşünsenize, Rabbime şükürler olsun ki ben bunlara bakma şansı, bakma gibi şerefini yaşadım yani. Bakar mısınız nasıl güzel, nasıl güzel. Yani harika. Bir saniye dostlar. Evet, boğazlarım kurudu.
Çok da konuşunca çenem düştü yine. Böyle oldu dostlar. Şunlara bakar mısınız? Bu bile kapalı balkonda yani filtreli güneş almasına rağmen nasıl güzel renklenmiş arkadaşlar. Bunların ben açık balkondaki renklenmiş hallerini düşünemiyorum. Muhteşemler ya. Şöyle bakar mısınız? Yani harika. Ama hep de iyi şeyler gözlemlemedim bu balkonumda dostlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidelim. Olumlu olumlu gidelim. Daha sonrasında olumsuzları da göstereceğim size. Şimdi şu fıstığım bu saksı olarak komple donmuştu arkadaşlar. Sonrasında ben hemen buraya kaçırdım bunları. Şuradaki yaprakların tamamen dökülmesiyle birlikte ben bunun tepe çeliğini almıştım. Hatta bu da köklenmiş. Aferin benim güzel kızıma. Bunu da dikelim arkadaşlar. Reyzi bu. <laughs> Anlaşılması bile reyzi. Ama dostlar şöyle bir bakın. Hiç ben dondum, çatladım, patladım diyor mu? Bakın. Pıtır pıtır her yeri şöyle içi dışı her yeri bebek arkadaşlar. Her yeri. Görüyor musunuz? Her yeri bebek. Şu Hotring'e çok sevindim arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle bu gitti dedim yani hani bundan bir cacık olmaz. Ama şöyle birer tane yaprağı kalmıştı. Görüyor musunuz? Göbek yapmış. Yaprak çıkartmış. Güzel kızım. Rabbim sen umudunu kesme. Yolunda bulun dedi. Biz de bulunduk. Çok şükür yüzümüz güldü ve sulamanın ardından patateslerimiz çıkmaya başlamış dostlar. Çok ilginç. Kabuktan, patatesin kabuğundan patates. <laughs> Böyle bebeklerimiz büyüyor. Şu aynı yumumuza bakın dostlar. Şöyle alayım elime. Bakar mısınız? Nasıl güzel, nasıl güzel. Bu saksılarıma da çok yakıştı. Şimdi bir tane dostum bana ojemin rengini sormuş geçenki videomda. Cevap veremedim ama okudum yorumlarınızı. Hepinizin yorumlarını okudum dostlar. Hani böyle bir bu hafta iftar haftası arkadaşlar. Hep eş dost sağ olsun çağırıyor. Gittiğim yerlerde hani sohbete katılmam gerekiyor. O yüzden böyle tam anlamıyla kendimi veremiyorum. Cevap yazamıyorum. Bir saniye dostlar. Kargo geçti, kafam karıştı. Kızımın kargosunu getirmişler. Arayan olmadı. Bizim yani bilgilendirmeli bir kargoydu. Aramalı bir kargoydu. Haber vereceklerdi. Aramadılar. Kapıya yazı yazmışlar. Kargoyu götürmüşler. Şimdi o kargoyu görünce acaba dedim geri mi geliyorlar, değilmiş. Kafam karıştı o yüzden. Ne diyordum? Cevap yazamadım ama oturduğum yerden böyle sohbet arasında hepsini, bütün yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Ojemin rengini sormuş. Bu değil tabii ki. Bu tam yaz rengi. Bu değil. Ben Kendisine yorumdan cevabımı vereceğim. Merak etmesin. Deniz benim sorumu yanıtlamadı diye üzülmesin. Bakın bu da kendine geliyor. Görüyor musunuz? Şöyle. Bu açıkçası birazcık çok vahim bir haldeydi geldiğinde. Hem zaten güneşsiz kalmış, çelimsiz bir bitkiydi. Hem de kolide oldukça yıpranmış bir şekilde gelmişti ama şu güzelliğini görünce dedim ki boş ver, hepsi geçici. Bütün sıkıntıları geçiciymiş. Şu güzelliğini görmek paha biçilemez dostlar. Evet, şimdi geldik buraya. Burada ne olmuş arkadaşlar? Burada bitkilerimin formu bozulmuş. Yani şöyle göstereyim. Şimdi havalarımız bu haftayı geçirsin, soğuklar gitsin, sıcak havalara ulaşalım. Hemen bu bitkilerimi, benim bu saksımı özellikle açığa çıkartmam gerekiyor. Şöyle bakın. Şöyleyken anlaşılmıyor. Bu şekildeyken tepeden bakıldığında anlaşılmıyor. O yüzden dikkatli bakmamız gerekiyor. Şöyle bakar mısınız? Yandan yaprak aralarını nasıl açmış. Bu bitkin formunu bozmuş. Bunun tepesini kesmem lazım. Ve şurada bir tane ellenim var. Bu da çok kötü durumda arkadaşlar. Ve birkaç tane daha Gloria'm var dostlar. Deniz bizi hemen açığa çıkart diyor. Bakın şu Gloria'm da gidiyor. Şu Gloria'm da gidiyor. Onun dışında bitkilerimde bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar bunlarda da bir gevşeme, bir meyil etme sezinliyorum ben. Şöyle bakın, hani form bozukluğu yok şu anda ama gevşeme var arkadaşlar. Yani yaprak aralarında gevşeme var. Birazcık daha ben bunları burada tutarsam kesinlikle bunların da formları bozulacaktır. Ve şurada Etnam arkadaşlar, bakın ne kadar güzel değil mi? Ama öyle değil. Bakın hem haraba karanlık hem odaklamadı telefon. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani hani kendimi toparlayamıyorum. Konuştuğum laflar da bazen kayabiliyor. <laughs> Tamamen iftarın yaklaşmasıyla alakalı bir durum. Evet, şöyle formları açılmış. Yani bozuluyor. Hatta şu fıstığımı göstereyim. Bu fıstığım bile formunu bozacağım diye uğraşıyor. Özellikle şu, bakın. Görüyor musunuz? Bu fıstığım bile. Şimdi peki bütün kış boyu bunlar buradaydı. Bu haftaya kadar hiçbir şekilde Form bozukluğu yaşamadık. Neden? Arkadaşlar aşırı soğuklarda, aşırı sıcaklarda bitkiler kendilerini dinlenmeye alıyorlar. Bir bitkinin büyümesi için arkadaşlar tek başına sıcak hava, soğuk hava, esinti yeterli değil. Hepsinin bir araya gelmesi lazım arkadaşlar. Fotosentezi güzel yapması lazım. Suyunu alması lazım. Güneşini alması lazım. İşte soğuğu alması gerekiyorsa soğuğu alması lazım. O daha çok böyle renklenme için ama büyümede de soğuk alması gelişimini tetiklemesi için önemli arkadaşlar. Soğukta böyle dinlendi, dinlendi, dinlendi bitki. Daha sonrasında havalar ısınmasıyla birlikte güçlü bir şekilde hani bağışıklığı yerinde işte dinlenmiş şekilde büyümeye geçiyor, atağa geçiyor bitki. Evet, yani birinden birisi olmasa sağlıklı ve hızlı büyüme olmaz arkadaşlar. Fotosentez olmasa bitkimiz büyüyemez. Güneş olmasa bitkimiz büyüyemez. Esinti olmasa bitkimiz büyüyemez arkadaşlar. Bir şekilde hepsini bitkilerimize yaşatmamız lazım. Renklenme için de öyle. Yazın sıcağı alacaklar, kışın soğuğu alacaklar, esintiyi alacaklar arkadaşlar. Ondan sonra bitkilerimiz renklenecek. Ve sen yazın bitkiyi güneşe çıkartmadın, kışın soğuğa attın, hadi renklen dedin. Renklenmez arkadaşlar, renklenmez. Yani <clears throat> tüm olayları yaşaması lazım. Evet, böyle şu fıstıklarımız canımızı sıktı ama hiç önemli değil arkadaşlar. Canları sağ olsun. Hatta sana ne oluyor? <laughs> Şu çirkinliğe bakar mısınız? Pardon, parmağım geldi. Şu çirkinliğe bakar mısınız? Yavruyla donatmış etrafını ama formunu bozmuş. Bin bir surat. Yanında da var bin bir suratlar. Şu formunu bozmuş. Çok ilginç. Aynı konumda şu formunu bozmuş. Demek ki suyu tam anlamıyla alabilmiş arkadaşlar o da. Evet, başka. Evet, bakın bunun altından da bir tane bin bir surat çıktı. Gördüğünüz gibi bunun üstünde saksı olmasına rağmen <laughs> formunu bozmamaya çalışıyor benim güzel kızım. Evet dostlar, dediğim gibi şimdi bir hafta biz kapalı duracağız. Yani görebildiğim kadarıyla arkadaşlar bir hafta boyunca havalarımız soğuk. Zirai donlarımız var. -3, 4, 5 oralara kadar düşüyor. Daha hava sıcaklığının daha da düştüğünü görmedim ben. Hissedilen şeklinde -5'leri falan göreceğiz. Bu haftayı böyle atlatacağız. Daha sonrasında inşallah açılırız. Yani bu bitkilerimizi de balkona alırız, açık balkonumuza.
Renklerimiz kaldığı yerden keyifle devam eder. Büyümelerimiz. Bundan sonra güzel şeyler olacak. Ta ki birkaç aya kadar, birkaç ay sonra saç baş yolmalar <laughs> başlar arkadaşlar. İşte hepimizin dertleri aynı. Sizler de yaşıyorsunuz, bizler de yaşıyoruz. Ama çoğu yerde işte yazın sıcaksa kışın ılık oluyor. Kışın soğuk olmuyor. Kışın soğuk yaşayan bölgelerde arkadaşlar yazın o kadar sıcağı görmüyor. Yazın rahat ediyor. Ama benim Karabüyüm, gözünü sevdim, kurban olduğum Karabüyüm arkadaşlar yazın ayrı dertler içinde, kışın ayrı dertler içinde. Yani 45 derece, 47 derece bir Karabük için, Karadeniz bölgesindeki bir bölge için, şehir için arkadaşlar bence çok, yani Karadeniz'desin sen. Ama işte biz daha çok karasal iklim yaşıyoruz arkadaşlar. Yani Ankara'nın havasına daha yakınız bizim havamız ama Karadeniz işte. Karadeniz diye geçiyor. Öyle arkadaşlar, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.